Ben de kendimi şöyle tanımlıyorum çocuğum. Ben bibliofili ile bibliomani arasındaki ince çizgide yürüyen bir kitap meraklısıyım. Bu kitap merakı kendime de kitap yazmaya şey yaptı. Şu ana kadar 40'a yakın kitabım çıktı. Ama benim dünyam kitap dünyası yavrum. Kitaplar arasında ve dostlar arasında yaşamayı seviyorum. Vallahi şöyle söyleyeyim çocuğum, yani bu konularda ilgi duyan ve bu ilgisini bilgisini zenginleştirmeye çalışan kişiler bir süre sonra bu bilgilerinin yayılmasını da istiyorlar. Yayılmasını ve kendi gibi bu konulara ilgi duyanlara bilgilerinin aktarılmasını amaçlıyorlar ve bu şekilde çalışmalar yapıyorlar. Benim kanaatim bu konuda. Hiçbir metot kullanmıyorum çocuğum. Yalnız ilke olarak günde 5000 adım yürümeye ilke edindim. Sağ olsun benim genç dostlarım var. Yani genç dediğim onlar da 60 yaşın üstünde ama bana göre genç. Gelirler beni her sabah alırlar. Boğaz'a gideriz. Boğaz'da bir yürüyüş yaparız. Bir kahvemiz var. Orada otururuz, sohbet yaparız saat 1'e kadar falan. Ondan sonra evime gelirim. Evimde üst katta bir odam var. Odama çıkarım. Karım akşam yemeğine çağırıncaya kadar kitaplarımla otururum, konuşurum, yazarım, çizerim, öyle vakit geçiririm çocuğum. Yani başka hiçbir şey yapmıyorum. Uzun yıllardır 67 kiloyum ve hep 67 kilo olarak da devam ediyorum. Etkilendiğim pek çok kitap var. Fakat şöyle söyleyeyim, yani öyle bir kitap var ki bunu okuduğum zaman ben şey yaptım, söyleyin hayatım değişti diyeceğim şeklinde yok. Ama mesela gençler pek tanır mı bilmiyorum. Mithat Cemal Kuntay'ın 3 İstanbul kitabını okumuştum. Çok etkilenmiştim. Çünkü İttihat Terakki'yi çok merak ediyordum. O kitap bence İttihat Terakki dönemini ve İttihat Terakki'yi araştırmak isteyenler için belgesel bir kitaptır. Çok güzel kurgulu bir roman olmasının yanında belgesel bir kitaptır. Mesela çok etkilendiğim kitaplardan biri odur. Efendim ben hızlı kitap okuma kurslarına gittim. Boğaziçi Üniversitesi'nde kurslar olmuştum. Hızlı okurum ben. Dediğim gibi kitapları katiyen çizemem. Kitapların altını, satır altlarını çizme bilmem ne, kitaba hakaret gibi görüyorum. Kitapları okurken ufak kağıtlarım bulunur. Önemli bir şey olursa 75. sayfada şu diye öyle notlar alırım ve onu oraya koyarım. Kitapları okuduktan sonra benim için önemli şeyler varsa küçük defterlerim var. O defterlere notlar alıyorum. Mesela şimdi size de bahsettim konuşmamda da Abdülhamit'le ilgili bir kitap yazmak istiyorum. Abdülhamit biyografisiyle ilgili 800'e kadar kaynak kitap var bende. İngilizce, Fransızca, Türkçe ve Osmanlıca kitaplar.
Onların hepsini okuyup notlar çıkarıyorum. Ufak defterlerime onları yazıyorum. Öyle bir çalışma şeklim var kızım. Vallahi şimdi Halit Ziya Uşaklıgil'le konuşmak isterdim. Halit Ziya Uşaklıgil'in Aşk-ı Memnu romanıyla ilgili konuşmak isterdim. Şey olarak oradaki delikanlının ve Bihter'in sonunun niye böyle bitirdiniz diye sormak isterdim kendisine. Benim kanaatimce Türkiye'de ilk edebi lezzeti ve edebi değeri olan romanları Halit Ziya Uşaklıgil yazmıştı. Çok kıymetli bir yazarımızdı. Dili biraz ticedi. Zaten kendisi de daha sonra sadeleştirmiştir bazı romanlarını. Ama çok kıymetli bir yazardır. Ve özellikle anıları da çok ilginçtir. Dönemi anlamak için onun anılarını okumak da gerektiğini söylerim. Romanları kadar anıları da çok kıymetlidir Halit Ziya Uşaklıgil. 20 yaşındaki Erol Üyepazarcı'ya şu tavsiyede bulunurdum. Evladım, aldığın her kitabı sonuna kadar muhafaza etmek zorunda değilsin. Polisiye roman oluyorsun. Polisiye romanı okuduktan sonra artık bir daha o kitabı okumana gerek yok. Ama onu evinden bir türlü atamıyorsun. Onu yapma da evinde biraz kitap sayısı azalsın, karın da rahatlasın derdim.